Ne yapıyorsun?
Hiç öyle arabalara bakıyorum ya.
Hayırdır, araba mı alacağız?
Ya ben seviyorum arabaları, öyle bakıyorum işte.
Ha, anladım. Bir şey soracağım hayatım.
He, sor.
Geçenlerde bir yerde okumuştum. İnsanları arabalara benzetiyorlarmış.
He.
Mesela sen bizim aileyi arabalara benzetsen. Örneğin ben hangi araba olurdum?
Ha, sen klasik araba olurdun. Eşi benzeri olmayan, nadide bir güzellik.
Ya,
Tamam mı? Böyle göz alıcı. Ondan böyle çok fazla da bulunmaz.
değil mi?
He, ama nerede arıza yapacağı belli olmayan, devamlı ilgi isteyen klasik araba oldu. Bizim oğlan mesela spor araba oldu. Üstü açık BMW. Niye? Çünkü aklı bir karış havada. Tamam mı? Bir de hep masraf çıkartıyor. BMW. Babaya masraf var.
Olsun o kadar.
Ben direkt Toros. Köy sevdalısı, estetik kaygısı olmayan, sırtına böyle ne kadar yük yüklesen gıkı çıkmayan, böyle eşek gibi semeri vur, orada oraya gitsin gelsin, parçası ucuz. Her köyde bulunur. Anladın mı?
Yana.
Hiç itiraz etmez. Arızalandım demez. Yağını koy, suyunu koy, merkep gibi koşsun dursun, koşsun dursun. Vefalı, cefakar. Tam bir Toros'um ben. Toros. Başka soru?
Yok.